Dünyadaki okul kitaplarının bütünü bir kısım ayet ve hadislerin açıklamalardır diye konuştuk, anlattık. Şimdi yine sohbetimize devam ediyoruz. Coğrafya, arazilerden anlatır. Dağları, taşları, nehirleri anlatır. E bunları yaratan Allah'tır. Biyoloji canlıları anlatır. Canlıları yaratan Allah'tır. Bütün biyologların söylediği söz şudur. İnsanlar canlı organizma yapamaz. Öyleyse canlıları yaratan Allah'tan başkası olamaz. Biyoloji Allah'ın yarattıklarını anlatmaktadır. Bu şimşek ve yıldırıma gelince burada daha enteresan şeyler var. Şimdi göller, nehirler yani yeryüzündeki sular buharlaşıyor. E buharlar geçip giderdi fezanın derinliklerine. Hayır. Allah o buharları bir noktada tutuyor. Buharlardan bulut yapıyor. Şimdi bulut oldu. Hiç yağmur yağmasaydı kuraklık canlıları mahvedecekti. Yağan yağmurlar durmasaydı seller insanları her şeyi bitirecekti. Yağmurda böyle felaketler varken Allah bu felaketlerden insanları koruyor, yağmuru rahmet olarak yağdırıyor. Şuna da çok dikkat etmişimdir. Nehirler, denizler var. Bunlar buharlaşıyor. Evet, buharlaşmayla nehirlerin akması birbirini tamamlıyor. Muazzam bir denge. Bir taraftan denizler buharlaşıyor, gökyüzüne çıkarıyor. Öbür taraftan yağan yağmurlar, nehirler, çaylar denizlerdeki buharlaşmadan doğan azalmayı tamamlıyor. Ve denizlerin seviyesi değişmiyor. Bu büyük dengeyi Allah'tan başkası kuramaz. Tuzlu denizlerde tuzsuz balıkları yaratan, onları bize ikram eden, Rezzak-ı Kerim olan Allah'tan başkası olamaz. Met ve cezir olayları oluyor. Türkiye'den pek bunlar hissedilmez. Fakat Kuzey Avrupa ülkelerinde met ve cezir olayları çok görülür ve açıkça görülür yani. Eğer ay biraz daha dünyaya yakın olsaydı bu met ve cezir olaylarında deniz o kadar yükselecekti ki mesela Avrupa'nın kıyı şehirlerinin bütünü su altında kalacaktı. Tabii Türkiye'dekiler de öyle olur da dediğim gibi Türkiye'de met ve cezir olayları o kadar şey etmiyor, hissedilmiyor. Avrupa'da çok hissediliyor. Hatta bazı Avrupa ülkelerinde met cezirden yani suyun, deniz suyunun gidip gelmesinden elektrik üretiyorlar. Öyle çalışmalar oluyor.
Coğrafyada şu dikkatimi çekmiştir. Nehirlerin bütünü dağlardan çıkıyor. Nehirlerin bütünü dağlardan çıkıyor. Halbuki uygulamada ne oluyor? Biz kuyu kazıyoruz, sondaj vuruyoruz ki su çıksın. Yani su yerin derinliklerinden çıkıyor. Yerin en derin yeri Atlas Okyanusu'nda Endem Çukuru'dur. on bin metreden fazla derin. Öyleyse bütün nehirler denizlerin dibinden çıkması lazımdı. E denizlerden, nehirlerin dibinden çıksaydı peki bağımızı, bahçemizi, tarlamızı nasıl sulayacaktık? İşte mideleri yaratan Allah, midelerin ihtiyacını da yaratmak için denizler, nehirleri denizlerin dibinden değil, dağlardan çıkarmıştır. Mesela Fırat Nehri Erzurum'da, Erzurum zaten yüksek, bir de Fırat'ın çıktığı yer Dumlu tarafı, oralar iyice yüksek. Ta oralardan çıkıyor. O zaman o çıkan Fırat Karasu yani, orada Karasu derler. Karasu ne yapıyor? Erzurum Tapan Ovası'nı, Tercan Ovası'nı, Erzincan Ovası'nı aşağılara inip Mezopotamya Ovası'nı suluya suluya gidiyor. Böylece milyonlarca canlı Fırat'ın suyundan faydalanıyor. Nehirleri Allah dağlardan çıkarıyor, çukurlardan çıkarmıyor. Böylece canlılar daha iyi yaşama imkanı buluyor. Denizler artı dört derecede kalıyor. Daha çok soğuya soğusa deniz hayvanları yaşayamayacak. Denizler artı dört derecede kalarak hem o yörenin iklimini ılıman yapıyor, hem de deniz hayvanlarının rahatça yaşamasını temin ediyor. Bunları, bu dengeyi Allah'tan başkası kuramaz. Denizler sanki kocaman bir kazandır. Deniz hayvanların yemesi, içmesi o kazanda pişirilir, yedirilir. Mesela deniz anası da orada beslenir, balina da orada beslenir denizlerde. Her ikisinde yemeğe hazır. Denizler sanki kocaman bir terzi dükkanıdır. Her türlü deniz hayvanının elbisesi orada biçilir, dikilir, giydirilir. Midyenin elbisesi başka, hamsinin elbisesi başka. Renkli renkli balıklar. Hakim-i mutlak Allah'tır. İşte bütün bunlara hakim olan, denizleri yaratan, yaşatan deniz hayvanlarını Allah'tan başkası olamaz. Dolayısıyla coğrafya, biyoloji, bunların bütünü bize Rabbimizin sıfatlarını anlatmaktadır. Bunlar da dini kitap olur o zaman. Bir arkadaşımız İtalya'ya gidiyor.
Kendisi kunduracıydı, dericiydi. Deri almaya gidiyor. Oradaki derici diyor ki, Türkiye'den bana ne getirdin? O da diyor ki, Türkiye'den sana kocaman bir kayısı ağacı getirdim. Ya diyor, şakayı bırak. Kayısı ağacı gelir mi? Doğru söyledi. Ne getirdin? O da çantadan, cebinden bir kayısı çekirdeğini çıkarıp masanın üstüne koyuyor. İşte diyor, kayısı ağacı bu çekirdeğin içinde. İnanmazsan bunu toprağa göm, Allah sana kocaman bir kayısı ağacı verecek. İtalyan diyor ki, ben de o Allah'a inanıyorum. İnanmamak mümkün değil. Çünkü ortada delil var, ispat vardır. İkna olmuştur. Ben de o Allah'a inanıyorum. Evet, Allah'ın kudretine bakın ki kocaman bir kayısı ağacını toplamış, köküyle, gövdesiyle, kabuğuyla, çiçeğiyle, tadıyla, lezzetiyle küçücük bir çekirdeğin içine gömmüş. Bir kayısı çekirdeğini işe yaramaz duruma getiremezsiniz. Kayısı çekirdeğini ezip atsanız gübre olur. Yaksanız ışı olur, ısı olur, ışık olur, enerji olur. Yeseniz gıda olur. Dikseniz filiz olur. Kayısı ağacını, kayısı çekirdeğini gereksiz duruma getiremezsiniz. Lüzumsuz duruma getiremezsiniz. Allah abes, gereksiz, lüzumsuz bir şey yaratmamıştır. Allah'ın yarattığı her şey harika bir sanat eseridir ve gereklidir, lüzumludur. İşte bunu anlamak sünnetullah'a ittiba etmek demektir. O zaman insanlar çok başarılı olur. İnsanın yaptığı işte abes, lüzumsuz şey olmamalıdır. İnsan mutlaka bir gayesi olacak, bir hedefi olacak, yaptığı işi mükemmel yapacak. Şimdi siz söyleyin, böyle insanlar ne kadar işe yarar değil mi? Dünyasında cennetidir, ahiretinde cennetidir. Evet, sünnetullah'a dikkat etmek lazım. Allah'ın yaptığı işler bize bir örnektir. Şu noktaya da parmak basayım. Bir kayısı çekirdeğini veyahut bir incir çekirdeğini alınız bir gün, şöyle toprağa itiverin yani. Zahmet bu kadar. Şu küçücük zahmetinize mukabil Allah size kocaman bir ağaç verecektir. Muhterem dinleyenlerim, ben bunları yaptım. Yaptıklarımı söylüyorum. Kayısı çekirdeğini toprağa ittim. Kayısı ağacı yetişti. Şu anda bahçede duruyor. İncir çekirdeğini de gömdüm. O da yetişti. Şu anda incir ağacı var. Yani ben yaptığım işleri söylüyorum.
Hekimoğlu İsmail'in size özel sohbeti devam ediyor. Burç F M İrfan Meclisi'ndesiniz.
Bir iş daha yaptım. Gül fidanından bir çubuk aldım, tenekeye soktum. Ve o çubuk yeşerdi. Tabii o çubuğun dibine, yani saksıya gübre döküyorum, su döküyorum. Sonra o çubuk gül açtı. Allah Allah. Aşağıya bakıyorum, gübre ve pis toprak. Yukarıya bakıyorum, gül. Kıpkırmızı, tertemiz, kokuyor. Aşağıdaki gübre pis kokuyor. Yukarıdaki çiçek o kadar güzel kokuyor ki. Fesubhanallah. Allah nelerden neler yaratıyor. E bunları insan gördükçe, kitab-ı kainatı okudukça daha güzel oluyor. Her türlü kitabı elimizden alabilirler. Fakat kainat kitabını elimizden alamazlar. Kainat kitabını okuyan insan gezerken kedi görür, fesubhanallah, Allah şu kediye kürk giydirmiş. Bazı hanımlar kürkü çok severler. Kürk kıymetli olsaydı Allah kediye giydirmezdi. Bak Allah kediye kürk giydirmiş. Bir kaplumbağa görsek, Allah Allah, şu kaplumbağaya bak, tank gibi gidiyor ya. Allah kaplumbağanın sırtına bir kabuk koymuş. Diğer böcekler o kabuğu delemiyor, kıramıyor. Tank gibi gidiyor. Ya biraz evvel anlatmayı unuttum. Bulutlar nedir? Su buharıdır. Peki şimşek çakıyor. Ya bulut su buharı, şimşek elektrik, ateş. Gördünüz mü? Allah su buharından ateş yaratıyor. Birbirine zıt iki şey. Sanki Allah gökyüzüne jeneratörler yerleştirmiş. Şimşekler, yıldırımlar muazzam ışıklar veriyor. Ve Allah sudan ateş yaratıyor. Şimşekleri, yıldırımları gördüğümde fesübhanallah, sudan Allah'ım elektrik yaratıyorsun, ateş yaratıyorsun. Kudretin sonsuzdur. İman ederim. Sonra yağmur yağıyor. Niye? E bütün bitkiler el açmış. Rabbim su ver diyor. Allah onların duasını kabul ediyor. Yaprakların, filizlerin, çiçeklerin duasını kabul ediyor. Allah yağmur gönderiyor ve yeryüzünün yüzü gülüyor. Çiçek çiçek, nakış nakış yeryüzü süslenmeye başlıyor. Allah çiçeklerden ayağımızın altına halılar seriyor. Böylece kainat kitabını okuya okuya gezeriz, gezebiliriz. Ateş böceği pırıl pırıl geceleyin ışık saçıyor. Kelebek o incecik kanatlarıyla, o süslü kanatlarıyla uçup duruyor. Dünya uçuyor, yıldızlar uçuyor, gezegenler uçuyor. Toprakta böcekleri, havada kuşları, denizde balıkları yaşatan, yaratan Allah'tır. Onları yöneten Allah'tır.
Göç emri gelmeden ne balıklar göçebilir, ne kuşlar göçebilir. Balıkların, kuşların kafasına takvim konmuştur. Onlar o takvime göre hareket ederler. Sevki tabii yoktur. Sevki ilahi vardır. Her şeyi yaratan, yaşatan, sevk eden, onlara nizam ve düzen veren Allah'tan başkası olamaz. Bir kuşu aldık. Ölü kuş. Aldık. Kanatlarını açtık. Kuşun gövdesini tarttık. Kuşun gövdesine oranla bir büyük uçak yapsak, peki kanatları ne kadar olur? altmış metre olur kanatları. E o kanat kırılır. Ha o zaman ne dendi? Kuşun oranında bir uçak yapmak mümkün değil. O kuşun kanatlarında harika sanatı ancak havacılar bilir. Başkası bilemez. Başkası anlayamaz. E ne var der. Uçağa bindik gittik ya. Halbuki uçakta da harika sanat vardır. Kuşta da harika sanat vardır. Birini Allah yaratmış, birini insanlar yapmış. İnsan ilimde ve teknikte ne kadar ileri giderse gitsin, Allah'ın ilmi ve sani sıfatı, ilim ve sani sıfatı karşısında secdeye kapanmak mecburiyetindedir. İlim insanı mutlaka imana götürür. İlimle imanı el ele verirse hakikat tecelli eder. Ayrılırsa ilim dalalete gider. İnançlı kimselerin bazıları da taassuba kayar. Evet, bugün materyalizm gibi bazı bilim dalları putlaştırılmıştır. Niçin putlaştırılmış? Çünkü ilimle din el ele vermemiş. O zaman putlaştırılır. Tabiatçılık putlaştırıldı. İlimle din el ele verirse, ki bunu Müslümanlar yapacak. Müslümanlar ilimle dini bir bütün olarak ele alacaklar. Ders kitapları yeniden yazılmalıdır. Yeniden bu meseleler işlenmelidir. İlmin İslam'ı nasıl anlattığı, ilmin, teknolojinin Allah'a nasıl anlatıldığı bütün gücümüzle her yerde anlatılması lazım. Bu gerçeklerin anlaşılması lazım. Efendim yine size teşekkür ederiz. Allah yardımcınız olsun. Bu sohbetimizi de burada bitiriyoruz.